Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Supraland six inches Under'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Derlen ve günde ikinci videomuz ve hat üçüncü, ya iki kere bu videoyu çekiyoruz.
Yok, üçüncü videomuz.
Bu ikinci Supraland böyle yaptığımız bugün.
Evet. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Bir tane de Roblox yapmıştık arkadaşlar.
Evet. Ön, şimdi en son kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Evet, hadi yüklensin, yükleniyor. Arkadaşlar eğer ki eğer ki siz, siz, siz ama siz bu Supraland six inches under serisini beğendiyseniz bir, eğer ki eğer ki beğenmesi, beğenmediyseniz ikiye basın lütfen. Bizi buradan, buradan başlatmaz değil mi bizi?
Hemen sen
Yok, tamam arkadaşlar, iyi iyi başlatmadı bizi buradan. Evet, biz oradaydık. At çek, at çek, değil mi?
yani taktik bu.
Evet arkadaşlar, şöyle üçe basalım. Hop. İşte ben size de gösteriyoruz. Yani oyunu nasıl yükledin derseniz bunu bir tane uygulamadan yükledik. Aslında ben de nasıl yüklendiğini bilmiyorum. Bana başkaları yükledi. Orada bir şey var. Oradan vuramıyoruz ama şuradan vuralım. Ve azıcık da sesini açalım arkadaşlar. Bu oyunun müziği de güzel. Değil mi arkadaşlar?
Evet evet.
Aha, buraya geldik şimdi bizim. Aha bak, az önce yanmıyordu. Tam biz gelirken yandı bunu. Bakın arkadaşlar. Bakın buraya gelince canımız gidiyor. <laughs> O yüzden değmeyeceğiz, değil mi?
Hı, o şey sil ama onun hamurunda da aynı şey oluyor ya.
Silgide de. Silgiyi de öyle. Bu arada o jilet he, jilet.
Ama sil
Her şey için geç.
ama silgi daha zor şey oluyor ya. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Hemen değdiğinde bir şey olmuyor. Çünkü silgiyi illa böyle bastırman gerekiyor jiletle. Böyle hemen şöyle yaptım mı yumuşak kesim yapmıyor yani.
E, o da doğru. Oyun hamurunda da öyle bastırman gerekiyor.
Ama hayır hayır öyle bir şey yok ki oyun hamurunda bak. Şunu şöyle yaptım mı gidiyor ama şeyde silgide şöyle yapman gerekiyor illa bıçağı. Yani öyle değil mi?
Evet doğru.
O yüzden ben size oyun hamuru dedim. Bir de hem hadi silgi dedik. Tamam, o kadarını anladı silgi dediğimi. Ama silgi değilse o zaman niye oyun hamuru kabul? Ve onda içine basıyor.
De oyunda neyse. Neyse biz tartışmayalım şimdilik.
Tartışmak istemiyorum zaten. Ben sana o ayrıntıdan dolayı ona oyun hamuru diye öyle dedim. Yoksa niye diyeyim ki? Yoksa ne alakası oyun hamuruyla?
Hı hı, Doğru.
Ve bir tane daha kalıp var. Fark ettiysen e, oyun hamuru hemen kesildiği için yani oyun hamuru hemen kesiliyor yani.
Evet.
O yüzden bu da aynı hemen kesiliyor. Ama silgi hemen kesilmiyor ona bakarsan. Çok
Zaten değil, kesilmiyoruz ki biz de.
Hayır hayır, cam alıyor ya böyle kesiyormuş gibi şeye geliyor. Ka- kanlı ekran geliyor.
Neyse tamam tamam. İkimizin dediği gibi bir şey olsun.
Bence de.
Şimdi bakın buna yapmamız gerek.
Shift'le.
Bir dakika oradayken. Hani bir bu bir bu. Heh, tam bu şekilde. Buradan bir tane bizim bir yerden pil bulmamız gerekiyor ve pili gördüm. Evet hızlı bir şekilde hemen çıkalım. Hop hop hop. Ve hop. Hop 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 hop. Bakın şimdi ne olacak, izleyin arkadaşlar. Şimdi bu açık ya. Buna basınca hop bu açıldı. Abi dur, biz şimdilik buradan çıkıyoruz. Uhu. Hadi inelim buradan da. Ve buradan tahmin ettiğim şey olan güç küpünü. Ak. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya ilk önce buraya güç küpü. Sonra da buraya güç küpü koyacağız. İşte bu. Evet bu şekilde. Arkadaşlar ve bu şekildeydi. Buradan da bunu aldık ve sanırım şimdi buradan gidiyoruz. İşte bu. Şimdi buradan gidiyoruz. Ve buna tıklıyor muyuz? Tıklıyor muyuz? Hop, hadi be, tıklayamadım ben. Ateşi engellesin. Ama buradaki kişiler de hemen gitmiş he. Oha, bir sürü canımız oldu arkadaşlar. Burada nasıl? Aha, orada bir şey var. Görmedim sanma. Gördüm. Şimdi hemen hızlı bir Şekilde gidelim arkadaşlar. Hop hop hop. Ve hop. Hop hop hop. Ege de geldi. Devam edelim. Ve ve sanırım orada aha, Yeşil Kristal Kulesi'nin tepesine ulaştı dediğine göre şimdi hemen bütün bulmacaları çözelim. Değil mi Ege?
Hı hı.
Hmm. Evet. Evet, bir şeyler deniyoruz. Burayı açtık. Acaba yukarıyı nasıl açacağız? Yukarıyı sanırım açmamız için yapacak. Sanırım şuradan bir tane çiçek alacağız arkadaşlar. Bu çiçekleri, çünkü bunlar güzel kokudan hoşlanır. Al işte çiçek aldı ya. Aldı ve sanırım yedi, ne yaptıysa artık. Hayır ya, hepsini yeme. İşte ya buldu her şeyi yiyor yani, bulduğu her şeyi yiyor bu neredeyse. Bu şekilde ne alacağız? Buraya koyacağız. Pembe. Pembe süper. Al buraya koyayım. Bir şey olur mu? Sanırım olmaz. Aa, biz de güzel kokluyoruz. Aa. Aa, buradan mı gidiyor şimdi de? Buradan sanırım burayı açıyoruz arkadaşlar. Neyi açtığını ne kadar bilmesem de. Ege benim koltuğumu sallıyor. Onu şu anda görebiliyorum. Ne kadar siz görmüyorsunuz deseniz de.
Nereden biliyorsun?
Çünkü arkamda olduğunu hissedebiliyorum. Koltukta yanımda olsan seni görürdüm göz ucuyla bile. Ama
Ama ben, ama ben neredeyim bak istersen.
az önce oradaydın. Ben oraya gittiğini de gördüm.
Yemin et.
Yemin. Arkadaşlar doğru dediğim doğru şey. Beni korkutmaya çalışıyor. Ama beni korkutabileceğini sanıyor tabii.
Hadi bay bay. Adam biz içeri girmemize izin vermiyordu. Ama olsun, biz yine de gireriz değil mi? Ege.
He he.
Bir de he he diyor. He he he.
Hı hı.
Ha ha ha, çok komik değil mi?
Yani.
O kadar da komik değil.
Komik.
Hadi atlayabilir. Aha, orada mıknatıs varmış ya. Ben hiç görmedim he. İyi. Öbür tarafa atsana beni mıknatıs. Hayır. Tutundum. Tutundum. Şu an bana sanırım bir tane ateş lazım. Yok. Bana bir yerden kibrit falan bulmamız gerekiyormuş gibi geliyor ama bana. Neyse. Bir tane küp koysam. İşte sonra da şuraya bassam. Aha, pil geldi.
Ne alaka lan?
Bilmem. Ama sanırım işimize yarayacak. Sanırım bizim bir yerden ateş bulmamız gerekiyor ama. Ya biraz eminim yani bir yerden ateş, ateş bulmamız gerekiyormuş gibi hissediyorum. Orada bir şey var. Yüzde yüz orada ya. Beni kimse kandıramaz. Kibrit orada, evet gördüm. Orada bir kibrit kutusu vardı arkadaşlar. Ya sanırım ne yapılacağını az da olsa biliyor gibiyim.
Tabii tabii. Tabii.
Çünkü daha önceden bu oyunu oynadım ama. Aslında oynadım dediğim bitirdim ama.
Bitirdin.
Evet.
Yemin et.
Evet. Ama bak bitirdiğim bir sürü üç tane hesap var lan bu oyunu bitirdiğim. Az önce en başta gördüm.
En baştakiler.
Bunlar patlayana kadar konuşmayacağım bir şeyler bir şeyler diyordu. Acaba bak pilde ateşe gitmeyin diyor ya, bunu buradan atıp şunu tetikleyecek ya. Acaba aklım acaba dediğim gibi olur mu sence?
Olmaz.
Ha patladı, onlar da koştu. Uhu.
Seni üste gönderdim.
Ona bastım. Ah! Ne oldu ya? Görmedim. Neyse hemen şuradan çıkalım. Aa, burası değil miymiş? Diğeriymiş, tamam.
Tamam, bir şeyler deniyorum ama. Oraya mı gideceğim lan? Gidiyorum. Gidemiyorum.
Rum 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 rum.
Evet, Ege arkanda dans ediyor.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ses, sen şarkı ses, sen şarkı söyledin çünkü. Ben seni tanıyorum ya.
Şu an ne yapıyorum? Ne dans yapıyorum?
Şöyle şöyle yapıyorsun.
Hayır.
Gördüm. Ar- arkama bakıp da gördüm he.
Yemin.
Ciddiyim. Arkama bakıp gördüm.
Hayır. Ama o biraz önceki dans. Şimdi ne yapıyorum?
Şimdi.
Bakmayacaksın ama.
Bilmem.
Rastgele
Sence ne yapıyorsun?
göstereyim bak. Ne yaptım?
La. Gördüm tamam. Dur Ege yapma. Evet, Ege'nin gene şakaları. Şakacı Ege.
Çünkü altın kalacaksın. Doğru değil mi?
Hayır. Boing daha mantıklıydı bence.
Anti tamam.
Bence Boing. Boing. Aha, kapıyı da açtık. Oh, iyi şans. Acaba camdan çıkabilir miyim diyecektim. Çıktım. Işınlanma makinesi aldık. Şimdi nasıl geri döneceğiz acaba? Şurada bir yer var ama.
Oraya ışınlanmayı denesene.
Yok. O kadar da değil. Ama sanırım bunu buradan bıraktım ya. İzle şimdi. Sanırım buradan buraya gelirsem...
Oy.
Ah be, oraya küp koyacaktım. İşte buna beyin derler. Değil mi? Beyin bedava.
Benim bedava.
Burada sanırım bizim o aha herifi bulduk. Ah tesisatçı mı? Burası benim gizli plaj, plaj kulübem. Özel bir alan. Lütfen hemen burayı terk et. Etmem ki. Biliyorum buraya da bir çeşit hikaye ilerlemesi olduğunu düşünüyorsun ama yok. He kardeşim, düşünüyorum. Düşünüyorum.
Yani düşünüyorum sana ne değil mi?
Buraya hiçbir şey olmadığını söyledim. Derhal geri dön.
Demek ki
Anca dönerim.
demek ki bir şey yok. Ay demek ki bir şey var pardon. Bir şey yok dedi ya. Demek ki var.
Evet, olduğunu ben de biliyorum ama.
Çünkü o kadar kızamazdı.
Bak izle.
Varmış.
Aha.
Varmış.
At atılmıyor. Atılmıyor. Burada da <gasps> kafes kasabasının üstündeyim. Bak işaret orayı gösteriyor. Aa, orada bir şey, asansör gibi bir şey var arkadaşlar. Hayır. Zımbırlan. Aha buraya geldim. Yoksa burası boss fight mı? Neyse arkadaşlar. Biz biz de artık burada bitirelim. Hadi Ege'cim görüşürüz de.
Hadi görüşürüz.
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.